İnternette dolaşan videolarda insanlara meydan okurken ve espriler yaparken gördük onu. Kim bu robot Sophia? Gerçekten düşünebilir ve hissedebilir mi? Sophia 2016 yılında Hollywood oyuncusu Audrey Hepburn'den ilham alınarak Çinli şirket Hanson Robotics tarafından üretildi. Sophia 167 cm ve 20 kilogram. Ubuntu işletim sistemine, Intel i7 işlemciye ve 32 GB RAM'e sahip. 2 adet lityum polimer batarya ile veya güç kaynağına bağlanarak çalıştırılabiliyor. Gözlerindeki 720p kameralara ek olarak göğsündeki 1080p geniş açılı kamerasıyla çevredeki varlıkları algılayabiliyor. Ayrıca Frubber denen plastikten yapılmış oldukça gerçekçi bir derisi var. 25'ten fazla ülkeyi ziyaret eden Sophia, Suudi Arabistan'dan onursal vatandaşlık almıştır. Onu eşsiz kılan özellikleri ise insansı görünümü, mimikleri ve espriler yapabilmesi diyebiliriz. Saniyeler içinde internetten bilgi toplayabiliyor ve yapay zeka sayesinde konuşmalarında bunları kullanabiliyor. Herhangi bir duygu hissetmese de üzüntü, sevinç, korku gibi duyguları mimikleriyle taklit edebiliyor.